Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağımıza hoş geldiniz. Ben bugün yine değerli arkadaşımdayım ve birlikte sizinle bugün inşallah çok güzel puf puf kabaran harika bir poğaça tarifi paylaşacağız. Bunun için malzemelerimiz sırasıyla şöyle: iki yumurta akımız var, bir su bardağı sıvı yağımız var. Su bardağı ölçümüz her zamanki gibi iki yüz miligramlık bardaklardır. bir su bardağı ılık suyumuz var, bir su bardağı ılık sütümüz var, bir paket instant mayamız var, dört yemek kaşığı toz şeker ve bir yemek kaşığı da tuz kullanacağız arkadaşlar. Ve aldığı kadar da un kullanacağız. Hamurumuzun kıvamını kendimiz ayarlayacağız. Ve şimdi dilerseniz hamurumuzun yapımına başlayalım. İlk önce sıvı malzemelerimizi sırasıyla kabımızın içine alıyoruz. Sütümüzü koyuyoruz. Sıvı yağımızı koyuyoruz. Evet, yine bir su bardağı ılık suyumuz var. Onu da ekliyoruz. Şimdi instant mayamızı içine koyuyoruz. Evet, onları güzelce bir karıştırıyoruz. Çok güzel puf puf kabaran yumuşacık poğaçalarımız oluyor arkadaşlar. Ve her denediğinizde aynı şekilde kabardığını göreceksiniz. Hakikaten çok güzel yumuşacık nefis poğaçalar elde etmek istiyorsanız tarifimizi denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Evet, şimdi yumurta akımızı ekliyoruz. iki adet yumurta akımız vardı. Sarılarını da üzerine kullanacağız. Şimdi dört yemek kaşığı dört yemek kaşığı toz şeker ilave edeceğiz. Dolu dolu dört yemek kaşığı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve dört. Yine bir yemek kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Şu şekilde bir yemek kaşığı da tuzumuzu ilave ettik. Ve şimdi güzelce malzemelerimizi karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu eklemeye başlıyoruz artık. Sıvı malzemelerimizi ve mayamızı, şekerimizi, tuzumuzu güzelce karıştırdık. Şimdi bir su bardağı, ilk önce bir su bardağı un ekliyoruz. Yani unumuzu kontrollü bir şekilde tekrar ikinci bardağı ekliyoruz. Çok fazla koymadan yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek güzel bir hamur elde edeceğiz.
Biliyorsunuz arkadaşlar, diğer videolarımı da izlediyseniz eğer, değerli arkadaşımla bazen böyle ara ara bir araya gelip güzel tariflerimizi sizinle paylaşıyoruz. Yine bugün de çok güzel poğaça yapımı ara ara beraber arkadaşımla yapıp misafirlerimize ikram ettiğimiz, çok beğendiğimiz poğaçamızın tarifini de sizlerle paylaşmak istedik. Yine bir su bardağı daha ekliyoruz. Şu ana kadar üçüncü su bardağını ekledik. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde güzelce yoğurarak yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet, şimdi dördüncü bardağımızı koyuyoruz. Evet, dördüncü bardağımızı, bardak unumuzu da koyduk. Yine yoğurmaya devam ediyoruz. Biz poğaçamızın iç malzemesi olarak peynir kullanacağız. Sizler dilerseniz daha farklı patates olabilir, kıyma olabilir, yani zeytin ezmesi olur. Ne, ne isterseniz siz dilediğiniz herhangi bir şeyi kullanabilirsiniz. Biz bugün peynir koymayı tercih ettik. Yapım aşamasında onu da sizlerle birlikte paylaşacağız. Evet, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. dört bardak koyduk ve hala da una ihtiyacımız var. Şimdi beşinci bardağımızı ekliyoruz. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde, kesinlikle bir anda unun hepsini eklemiyoruz. Kontrollü bir şekilde yavaş yavaş hamurumuzu yoğuruyoruz unumuzu ekleyerek. Evet arkadaşlar, poğaça hamurumuz kabardı. İki katına geldi. Ve şimdi hamuru şöyle bir toparlıyoruz. Bu arada hamur kabarırken biz de poğaçamızın içine koyacağımız peynirimizi hazırladık. Maydanozlarımızı çok böyle ince değil, biraz iri iri doğradık. Ve tatlı pul biber ekledik içine. Güzelce peynirle karıştırdık ve poğaçamızın iç harcını hazırladık. Şimdi hamurumuzu şekillendirmeye başlayacağız artık. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzdan mandalina büyüklüğünde parçalar alarak güzelce şekil veriyoruz artık. İçine iç harcımızı koyarak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yerleştireceğiz poğaçalarımızı.
Yanımıza bir miktar sıvı yağ aldık. Hamurlarımızın yapışmaması için, rahat şekil verebilmek için. Evet, şu şekilde uçlarını güzelce kapatıyoruz ve tepsiye yerleştireceğiz. Dilerseniz elinizde şu şekilde düzleyebilirsiniz. Evet, tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, poğaçalarımızı yine yapmaya devam ediyoruz. Malzememizden bolca, iç malzemesinden bolca koyuyoruz. Güzelce kapatıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız tepsimize çıkarmıştık ve biraz da tepside kabardı. Ve şimdi üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Güzelce yumurta sarılarını bol bol sürüyoruz üzerine. Çok güzel bir şekilde tepside de on beş dakika kabardı. Hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine susam da koyacağız. Susamlarımızı önceden kavurduk. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim arkadaşlar. Susamı aldığınız zaman eğer ki bir küçük bir tavada kavurup güzelce kavurup soğuduktan sonra kavanoza koyarsanız herhangi bir küflenme yapmaz ve susamınız daha lezzetli, daha güzel olur. Bu şekilde kavurarak kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, poğaçalarımız artık fırına girmeye hazır. Güzelce susamlarını da üzerine koyduk. Yumurta sarısını sürdük. Ve şimdi yüz seksen derece fırında, önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında poğaçalarımızı kontrollü bir şekilde yarım saat güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Evet, poğaçalarımızın son hali bu şekilde. Fırından çıkardık ve hala buharı üzerinde, sıcağı üzerinde nefis görünüyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Puf puf kabardı ve herkese tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Denemek isteyenlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.